Halilişkom'un doğum gününü kutluyoruz. Spider-Man'i çok sevdiği için ona böyle Spider-Man'li pasta yaptım. Ve ikisine de böyle takımlar aldım. Gerçekten çok beğendiler. Bir de çok eğlendiler. Yakın dostlarımızı davet ettik. Önce çay, çerez, biraz oturduk, sohbet ettik. Şimdi de pastayı getiriyoruz. Dün akşam kutlamıştık ama ben ancak videoyu düzenleyip sizinle paylaşabiliyorum.
İyi ki doğdun Halil. Hepsi gözüksün. Celil dur, Celil dur, Celil dur.
1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 3.
Celil dur, Celil dur. Beraber 1, 2, 3.
Celil dur, Celil. Celil dur, dur aşkım.
Hayır, beraber. Alkış. Halil sonunda mumları üfledi Celilişko ile beraber. Daha sonra kuzenlerimle mutfağa gittik ve pastayı dilimledik. İçecekleri doldurduk. Bu arada çok şükür ben artık yerleştim, evimi düzenledim. Ev turunu da story'de paylaştım. Evimi merak ediyorsanız storylerime bakabilirsiniz. Ve bu videoları anlık olarak izlemek isterseniz de buyurun storylerime gelin. Hepinizi bekliyorum. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna doğru gelmeye başladık. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.